Arkadaşlar bir yere gidiyoruz. Bakın işte şöyle etrafı göstereyim, göstermemiş demeyin. Dükkanlar böyle. Kolay gelsin. Top fiyatları ne kadar acaba? Ya denizde oynamak için şöyle bir top.
100 liradan başlıyor şunlar. Bunlar hafiftir.
Oynayan olur mu acaba? Ya ben oynamayı seviyorum da. Alsam mı acaba? Bir arayayım sorayım bir dakika.
Tamam, nasıl isterseniz.
Ya benim kuzen muzen olsa sorun değil de kuzen yok ki.